Ritimlerimiz üç yıldır aynı şeyi uyguluyor. Başka maham yapmak, başka ritim vurmak, kendi kafanızda bir şeyler çalmak yasak. Bu uygulanan, Çorum'da uygulanacak olan bu. Anlaştık mı? Astur, Haydi! Ya Allah! 何 Son e, üç yıldır belediye başkanımızın e, emri doğrultusunda e, işte Ramazan dolayısıyla e, Ramazanda yapılan e, bu davul etkinliğinin daha düzenli, daha e, intizamlı yapılabilmesi için böyle bir talimat verdi Sayın Başkanımız. Onun emri doğrultusunda da e, tek bir ritim işte mehter Marşı'nın olması olmazı vardır ya Ceddin deden Neslin baban onun ritmiyle. Ortak bir ritim oluşturduk. O ritimle arkadaşlara eğitim veriyoruz.